Bugün benim oyuncağımı açacağız çünkü çok şanslıyım. Çünkü hepiniz bir geri zekalısınız. Şimdi değişik ürünleri deneyeceğiz.
İlk ürünümüz Milka.
Evet Milka. Milka.
Ama biraz değişik Milka.
Evet.
Bunu denemeden önce kardeşimin oyuncağını açacağız.
Evet.
Vah! Lan açtık al. İşte böyle.
Alın.
Bombardino Crocodilo. Al. Bana yapıyor hadi. Milka Karan al bunu dene.
Bombardino krokodilo.
İlk başta puan ver. İyiyse iyi de. Milka'yı al. Ye. Benim Milka'mı ne yaptın? Milka! Milka! Lan ne yaptın Milka?
Milka.
Şimdi Milka'ya sesleniyor sanacak. Ekşi yüz!
Anne.
Ha, tamam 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 tamam. Tamam hadi Milka'yı dene. İyi mi falan. İyi mi diye söyle.
Lan!
Ama hadi açıyorum.
Benim diğer kişi nerede?
Böyle iyi mi? İyi oldu.
Milka!
İyi oldu mu kötü oldu mu? Tadı kötü mü iyi mi söyle. He, al bu seninmiş. İyi mi?
İyi.
Şimdi ben de sıra. Bakayım ha- Karan doğru söylüyor mu? Böyle. Nice. Çok iyi de. Dubai chocolate.
Evet odam, odamın temizlenmesi lazım ilk başta. İlk benim odam.
Hmm, çok iyi lan. Dubai chocolat'ından hem daha iyi. Ha, boykot.
Bakayım bir parça ver bakayım.
Sen de var git.
Hepsini bu.
Ay ama şu an
Ben de donut'a geçecek.
Tadayım.
Donut'a geçecek ya.
Tadıyorum küçük. Normalde normalde hepsini paylaşayım.
Bu donut var. Bu da çikolata yine.
Tadıyorum. Tadıyorum donut.
Tadayım.
Tamam.
Hayır bu Mert'in.
Hmm.
Ya bu benimdi.
Paranın mı?
Evet.
He al ye. Hı. Sen niye tadıyorsun?
Bu bak donut. Güzel mi söyle.
Hmm, Başka bu benim miydi?
Hı hı, O benim de.
Ben ikisini yemedim.
Hmm.
O bombardino.
Kulak gidiyor.
Kaybediyorum yani.
Mor mor mor. Hmm.
Hı, Güzel mi?
Hmm.
Güzel mi?
Güzel.
Ben de diyeyim küçük.
Boş kedini.
Ben bunu tadayım mı?
İyi bence. 3 yıldız falan ol.
Hmm.
Üç buçuk iyi. Bay bay.
Bombardino.
Bay bay de.
Bye bye.
Bum.
Merhaba.